Medya Magaza nokta com kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram Reels videolarınızı keşfete düşürmenin kolay bir yolunu anlatmak istiyorum. Evet, Google'a medya mağaza nokta com yazarak çıkan siteye giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu site sosyal medya hesap geliştirme üzerine birçok hizmet sunmaktadır. Buradan Instagram Reels videolarınıza Instagram Reels izlenme göndererek etkileşim oranını arttırabilir ve videolarınızı keşfete düşürebilirsiniz arkadaşlar. Gelin bu işlemi nasıl yapılacağını hemen anlatalım. Evet, ana sayfa üzerinde bulunan Instagram paketleri bölümüne tıklıyoruz. Burada gördüğünüz üzere takipçi, beğeni, izlenme, yorum gibi birçok servis bulunmakta. Biz buradan Instagram Reels izlenme satın al servisini tıklıyoruz. Evet ve karşımıza bu bölüm geliyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben e, örnek bir satın alma işlemi gerçekleştirdim sizin görmeniz açısından. Ve şuradan videomuzu da açalım. Bu bizim e, resmi Medya Magaza sizin resmi e, Instagram hesabı arkadaşlar. Burada son gönderiyi biz Reels izlenme gönderimi başlattık. Şöyle bir sayfayı yenileyelim. Herhangi bir sorun olmadığını göstermek istiyorum. Şuradan Reels videoları. <clears throat> Evet. Şu anda gördüğünüz üzere iki bin doksan yedi. Şu anda sayfayı bir kere yeniliyorum. Evet, sayfa yenilendi arkadaşlar. Hala iki bin doksan yedi. Evet, şu anda e, gönderimin nasıl gerçekleşeceğini anlatmak istiyorum. Bu sayfaya geldiğimizde arkadaşlar e, buradan dilediğiniz paketi seçmeniz gerekiyor. Ama onun öncesinde şöyle hemen gelelim. Gönderim yapmak istediğimiz Instagram Reels videosunun linkini kopyalayalım. Evet, bu işlemin ardından buraya geliyoruz, sitemize geliyoruz. Ee, mesela kaç izlenme almak istiyorsunuz? bin Reels izlenme. Satın al butonuna tıklıyorsunuz. Burada video linki isteniyor. Buraya Reels videonuza e, izlenme göndermek istediğiniz Reels videonuzun linkini giriyorsunuz. Arkadaşlar ve devam et butonuna tıklıyorsunuz. Evet, burada ad, soyad, telefon numarası, e-posta bölümü geliyor arkadaşlar. Buraya siz doğru bilgileri gireceksiniz. Ben sadece göstermelik bir işlem yapıyorum. Bu sebeple rastgele bir şeyler giriyorum. Ama dediğim gibi siz burada doğru bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Evet, bu işlemin ardından devam et butonuna tıklıyoruz ve bizi ödeme bilgileri sayfası karşılıyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Instagram bir Reels, bin Reels izlenme paketinin fiyatı beş T L'dir. Ee, burada indirim kodu uygulamasıyla bu e, ücreti düşürebiliyorsunuz. Videom üzerinden gelen kullanıcılar, kullanıcılara özel indirim kodu tanımladık arkadaşlar. İndirim kodunuz seksen sekiz sıfır sekiz. Evet, bu kodu yazıyor ve uyguluyoruz. Burada elli kuruşluk bir indirim sağlandı arkadaşlar. yüzde on. Ee, evet, bu şekilde beş T L'lik bir paket dört buçuğa alabilirsiniz arkadaşlar. Bu işlemin ardından e, buradan ödeme yönteminizi seçiyorsunuz. Mobil ödeme, E F T, havale, online ödeme. Buradan online ödemeyi seçiyorum.
Evet, siz diğerlerini de seçebilirsiniz tabii, siz hangisini isterseniz. Bura bildiğiniz PayTR e, ödeme bölümü. Burada kart, kart üzerindeki isim, soyisim, kart numarası, son kullanma tarihi gibi bilgileri giriyorsunuz. Güvenlik kodunu girerek ödeme yap butonuna tıklıyorsunuz ve ödemeniz gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet, işlem bu kadar basit. Bu işlemin ardından size zaten mail olarak sipariş numaranız falan geliyor. Ee, orada yazmış olduğunuz maile. Evet, bu işlemin ardından hemen kontrol ediyoruz. Şu anda iki bin doksan yedi arkadaşlar. Sayfayı yeniliyoruz. Şu anda bakın iki bin doksan yedi iki bin beş yüz altmışa çıktı. Ve şu anda hala yükleme devam ediyor arkadaşlar. Doğal bir şekilde geliyor. Bir daha yeniliyoruz arkadaşlar sayfayı. Şu anda hala yüklenme aşamasında. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde artıyor. Şu anda birazdan bir daha yenileyeceğim sayfayı görmeniz açısından. Evet, e, açıklama bölümüne sitenin linkini bırakıyorum. Linke tıklayarak siteyi ziyaret edebilirsiniz. Ya da dilerseniz Google'a medya mağaza nokta com yazarak da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videoma e, beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. E, tekrar sayfamızı yenileyelim videoyu sonlandırmadan önce. Evet, gördüğünüz üzere iki bin yedi yüz beş oldu. Evet arkadaşlar, yükselmeye devam ediyor. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.